Size bakınca Türkan Şoray'ı görüyoruz. Neden acaba?
<laughs> Bugün öyle bir şey yapalım dedik. Aslında ben daha şey gelecektim.
Hı hı.
Janjanlı.
Wow.
Ama e, benim Necati şey dedi. Öyle gitme dedi. Üf, <laughs> hevesimi kırdı ya.
Ah.
Sonra saçları söndürdük, böyle bir şey yaptık falan yani.
Oo. Baya hazırdınız yani, öyle gelecektiniz.
Evet. Ben gerçekten öyle gelecektim.
Tamam. Wow, Türkan Şoray'ın ellerinden almış olacaklar bir nevi.
Aa ya, Türkan Şoray'ımız bizim ikonumuz.
Ama inanılmaz derecede bu arada makyajda daha önceden deneyen başka sanatçılarımız da olmuş ama en çok sizinki beğenildi şu ana kadar trendlerde yani.
E ben çocuğunu oynadım ya, ondandır herhalde.
Ondan olabilir. <laughs>
<laughs> Piyasaya öyle girdim ben. Sektöre öyle girdim.
Geçtiğimiz günlerde de Cem Bey'le röportaj yaptık. Yeni bir programı başladı onun da. Dedik ki yani e, Nurgül Hanım'a sormak istediğiniz bir soru var mı diye ilettik. Dedi ki neden evlendi ben ne diye onu sorardım herhalde dedi.
Onu ben de kendime soruyorum.
<laughs> Hala cevabı yok. Çok teşekkürler.